Değerli T V Focus izleyicileri, herkese merhabalar, selamlar, saygılar. Yeni bir Focus gündemle karşınızdayız. Şu an ülkenin gündeminde konuşulan iki husus var. Bunların ikisiyle ilgili de e, peyderpey program yapmayı düşünüyoruz. E, iki gündemden birincisi e, mafya lideri, e, mafyanın lideri aslında mafyanın kayyumu Alaaddin Çakıcı'nın ana muhalefet liderine göndermiş olduğu tehdit mektubu konuşuluyor. E, bu konuda yargının sessizliği tartışılıyor. Malumunuz Erdoğan hakkında atılmış en ufak bir tweet hakkında bile hemen harekete geçen e, acar yargımız bu konuda sus pus. Diğeri ise çok üzücü yine bir yargı e, kararı. E, iki bin on yedi Nevruz'unda e, güpegündüz e, kameraların önünde sırtından vurulan Kemal Kurkut isimli bir delikanlının e, ölümüyle ilgili yapılan e, soruşturma sonrası yapılan e, yargılamada, davada üç yılın ardından olay zamana yayılarak en sonunda ilgili polis hakkında beraat kararı verildi ve sonrasında ise e, o bölgede görev yapmış olan yüz yetmiş iki tane polis hakkında da görevi e, ihmal, e, suç delilini karartma gerekçesiyle soruşturma açılması istendi. E, yani e, olayı daha da çıkılmaz bir hale getirmek için topu taça atmış oldular bir bakıma. Tabii ki bu kamuoyunda bir infiale de yol açtı. Vicdanı olan insanlar için. Yani vicdanı olmayanlar belki yine e, YouTube'dan, sosyal medyadan e, işte e, ne diyordu o e, A K P'li genç kız? Gördünüz mü çavuşumuz ne yaptı diye. E, burada da polisimiz ne yaptı diye buna sevinenler çıkacaktır. Çıkabilir. Yani toprağımız çok mümbit bu konuda. Değişik insanlar çıkarma noktasında. Evet, bu konu hakkında e, bir konuşmak gerekiyor. E, evet, yargılamada Diyarbakır yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde en son bu polis hakkında yeterli delil olmadı gerekçesiyle beraat kararı verildi. Aslında yeterli olmayan Delil miydi? Hayır. Yeterli olmayan Türkiye'deki yargıdaki e, adalet yetersizliğinden, vicdan yetersizliğinden oldu. Tabii ki Diyarbakır olunca benim için ayrı bir önemi var. E, son ihraç olmadan önce ben de altı ağır cezada e, görevli bir hakimdim. Bazı duruşmalara başkan olarak da çıkıyordum. E, yedi ağır cezayla da bizim belli dosyalar üzerinde itirazlar, incelemeler konusunda da e, öyle bir e, münasebetimiz de vardı. O dönemki yedi Ağır'ın e, heyetini şimdi hatırlıyorum. E, onların büyük bir kısmı şu an hapiste halen. E, onların suçu e, kılı kırk yarmasıydı. Adil olmaya çalışmasıydı. E, önce bizim gibi muhalif kararlar vermiş olanları sürdüler. Daha sonra ise on beş Temmuz'dan sonra herkesi toptan içeri almışlardı. Ve hatta on beş Temmuz'un daha ne oldu anlaşılmadan apar topar önce yargı mensuplarının alınması iki bin beş yüz civarında, sonrasında bu sayı beş binleri buldu. Neden acele ettiklerini şimdi daha iyi anlıyoruz. Çünkü yargıyı dize getirdiler. Ee, bu meslektaşların başına gelenleri gören e, diğer yargı mensupları e, durumdan vazife çıkarıp sağdan hizaya geçmesini bildiler. On binlerce polis atıldı, sürüldü. E, geriye kalan bu partili gözü dönmüş tipler ise polis terörü uygulamaya devam ediyor. Yine aynı şekilde alınmış olan e, bekçiler de onlardan geri kalmıyorlar. Bunları haber yapacak olan gazeteciler şu an hapiste ya da sürgünde. Dolayısıyla şu an gazeteci diye ortalıkta dolaşanlar ise birçoğu e, bu olaya da yine sessiz. Şimdi bir hatırlayalım isterseniz. E, ne olmuştu? Kemal e, Kurkut kimdi? Neler yaşandı? Onları bir özetlersek yirmi bir Mart iki bin on yedi'de Diyarbakır'da Newroz kutlamaları yapılıyordu. Orada e, bu törene katılmak isteyen bir e, üniversite öğrencisi, e, bir müzik öğrencisiydi Kemal e, ve e, polis kontrolünde e, polis tarafından açılan bir kurşunla, e, ateşle sırtından vurularak öldürülmüştü. Normalde bu meseleyi kapatacaklardı. Ee, işte bir canlı bomba riski vardı. O yüzden etkisiz hale getirildi diye önce bir apar topar açıklama yapılmıştı. Hatta Diyarbakır Valiliği de e, şahıs etkinlik yapacağı yöne doğru koşmaya başlamıştı. Şahıs güvenlik güçlerinin tüm uyarılarına rağmen elinde bıçağı atmamış, alana doğru koşmaya devam etmiştir. E, işte can güvenliği gerekçesiyle e, ateş açılmıştır diye adeta vuran polisin avukatı Bir açıklama yapsa ancak bu kadar olurdu. Fakat bu oyunu bozan bir e, kare gündeme düştü. O da kimdi? İşte e, gazeteci gibi gazeteci, yani işini doğru düzgün yapan bir insan bazen bütün oyunu bozabiliyor. Kimdi o? Gazeteci Abdurrahman Gök. E, o Kurkut'un vurulma anını kare kare çekmişti ve bunlar e, gündeme düşünce de e, valiliğin bu açıklaması boşa düşmüştü. Yalan olduğu ortaya çıkmıştı. E, buna rağmen e, orada fotoğrafta açık açık e, o e, genci vurduğu gözüken Yakup Şenocak'ın e, silahından çıktığı görülmesine rağmen dokuz ay hakkında e, dava açılamamıştı. Daha sonrasında bu artan kamuoyu baskısından sonra e, olası kastla adam öldürmekten müebbet hapis e, istemiyle dava açılmıştı. E, ve aslında savcılık, Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı e, diğer yetmiş iki polis hakkında da görev ihmal e, suçu delilleri karartma, gizleme şüphesi gerekçesiyle de soruşturma istemişti ama e, adını da söyleyelim, o Vali Hasan Basri Güzeoğlu ihmal olmadığı gerekçesiyle izin vermemişti. İşte şimdiki bu yargılamada e, beraat verirken e, bu Yakup Şenocak isimli polis hakkında e, ateş eden, Kurkut'a ateş eden bu polisle ilgili beraat verilirken şimdi mahkeme topu e, taça atıyor. Diyor ki bu diğer yetmiş iki polis hakkında da soruşturma açılsın. Yani bir polisin swab e, incelemesi yapılması, e, bir olay yeri incelemesi e, meselesi bu kadar muğlak bir hale getirildiği yerde yetmiş iki polisle ilgili e, siz bunu yetmiş iki ile çarpın, e, yetmiş iki çarpı üç yıl artık hesabını siz yapın. Bu kadar yılda ancak bu netleşir herhalde. Aslına bakarsanız daha bu olayların sıcağı zamanında, sıcağı sıcağına yirmi sekiz Şubat iki bin on dokuz zamanlarında bir Ulusal Kriminal Bürosu'nun da bir raporu vardı. Yani diyorum ya, yani bazen vazifesini yapan bir memur, bir insan, bir vicdan sahibi, bir göz birçok şeyi değiştirebilir. O raporda bu olay aslında açık açık anlatılmış. Buradaki e, polis memurundan çıkan kurşunla e, Kurkut'un e, geriye doğru sıçradığı, e, bu sıçramanın Kurkut'un vücuduna isabet eden, e, etmiş olan o mermiden kaynaklandığı vurgulanıyordu. E, Mahkemenin e, eksik noktalara ilişkin görüş istediği e, bu raporu sunuldu. Fakat mahkeme bu raporu kabul etmiyor, iade ediyor, yeni bir rapor istiyor. E, ve sonra e, yedi ay sonra e, A T K yeni bir rapor gönderiyor ve mahkemenin olmasını istediği şekliyle, yani yerden seken mermiyle öldüğü şüphesiyle bir rapor düzenleniyor ve bu rapora dayanarak da e, ve sonrasında ise bu mermi kime aitti de bilinmiyor deyip bunu reddediyorlar. E, sonradan anlıyoruz ki aslında e, olaydan hemen sonra o ilgili polis çağrılmasına rağmen silahını hemen teslim etmiyor. Sonrasında ise e, başka bir silahı e, aslında incelemek üzere gönderdikleri ortaya çıkıyor. Bununla da kalmıyor. Boş kovanlar olay yeri incelemeden e, hemen apar topar toplanmış e, ve sanık polis dahil e, silah kullananların çoğu e, swap alınacağını, yani ellerinin o konudaki ateş edip etmediğinin anlaşılmasıyla ilgili tespit olacağını bildiklerinden herkes elini yüzünü yıkamış, hani barut izlerini yok etmişler. E, ve e, bu konuyla ilgili hazırlanacak raporlar e, istenen sonuç alınıncaya kadar tekrarlanmış. Ne oluyor sonunda? E, delil yok denilerek e, beraat kararı çıkarılmış oluyor. Yani üç yıla yayılan bir zaman içerisinde bu olay bu şekilde kapatılmış oldu. Peki bu e, Kurkut'un ölümüyle ilgili kimler bedel ödüyor? Onu vuranlar mı? Hayır. İşte e, valinin olayı örtbas etmeye çalışırken e, bir fotoğraflar serisi gündeme düşünce olayı aydınlatan gazeteci Abdurrahman Gök bedel ödüyor ve kendisi hakkında yirmi yıla kadar hapis cezası istemiyle yargılaması devam ediyor. İşte o sekiz fotoğraf karesinden dolayı iki bin on yedi yılında e, Kurkut'un e, vurulma anını e, belgelemesinden dolayı. Bu vurulma anından sonra medyaya konuşan gazeteci Abdurrahman Gök e, bu meseleyi e, anlatırken demişti ki Diyarbakır Valiliği'nin e, alelacele yaptığı canlı bomba açıklaması e, basının pozisyon belirlemesi için verilen bir talimattı aslında, nasıl konuşması gerektiklerini. E, bu talimatı yerine getirmeyip gerçeği yazanlara bedeli ödetildi ve halen de ödetiliyor demişti. Böyle de e, oldu. Size niye hatırlatıyor? E, hatırlarsanız yakın zamanda da yine bir polis terörü yaşanmış.
e, Suriyeli bir gencin kalbine hedef gözeterek yine Kurkut'ta görüldüğü gibi e, infaz edilmişti. Sokağa çıkma yasağını ihlal ettiği gerekçesiyle. Orada da yine canlı bomba, polise saldırı gibi gösterilmeye çalışılmıştı. Bununla ilgili de e, iktidar medyası hemen bu olaya bu şekilde atlamıştı talimatı alınca. Fakat orada bir vatandaşın, yani Şebnem Korur Fincancı Hoca'nın dediği, yani bir vicdan sahibi bir göz, yani akıllı telefonu olabilir bir insan ama vicdanı da olması lazım, onu çeken ellerin bir gözün olması gerekiyor. O anı kayıtlara almıştı ve o gündeme düşünce oyun bozulmuştu ve bu olay aydınlanmıştı. E, o mesele de yine zamana yayılmıştı. Şu an son durum bilmiyoruz ama Kurkut meselesiyle ilgili de bundan önce yaptığımız yayında konuşmuştuk. E, bu muhtemelen kapatılacak denilmişti. Çünkü yeni rejimin doğasında var bu. E, kendi suç ortaklığını yapan bürokrasideki, kolluktaki insanlara böyle bir e, e, serbestiyet tanınıyor. Arkasında oldukları belirtiliyor ki onlar da kendilerine karşı bir herhangi operasyonlar yapmasınlar. E, yani birbirini kollayan böyle bir sistem var. Yani suç ortaklıklarında birbirini satma olmaz. E, herkes birbirine karşı e, vaziyet alır. Şu anda yapılan o. İşte e, Diyarbakır Adliyesi'nde buna e, alet ettiler. Yani hepimizin ihraç edilmesinde de nasıl ki böyle bir zulme ortak olunmuştu. Şimdi ise böyle bir e, zulme de ortak olunmuş oldu. E, yani e, orada e, duruşmanın son e, celsesindeki e, söz alan avukat Mehmet Emin Aktar'ın e, sözlerine e, burada bir atıfta bulunmak istiyorum. E, demişti ki savcı bir kaza oldu diyor, buna kabul etmiyoruz demişti. E, yani sizler böyle bir e, alenen raporu değiştirirseniz, yeni rapor alırsanız e, herkes bu durumdan bir vazife çıkarır e, diye belirtmişti. Yine e, Diyarbakır Baro Başkanı Cihan Aydın da e, diyordu ki olay yerinde sadece TOMA ve polisle e, silah vardı. E, en son yapılması gereken işlem, polisler ilk olarak silahlarına davranıyorlar. Valilik açıklaması bomba yönünde diyor. E, ve e, sanık olaydan yirmi beş gün sonra silahıyla Emniyet Müdürlüğü'ne e, saat on bir kırkta teslim ediliyor. E, ve seri numaralar farklı, başka bir silah veriyor. Tabii bundan da bir sonuç çıkmayacak. Buna göre bir e, düzenleme yapılmış. Kemal Kurkut'un böyle kameralar önünde polis kurşunuyla öldürülmesi, infaz edilmesi, Yine hafızaları canlandırıyor. Tahir Elçi'nin iki bin on beşte e, benim ihracımdan üç ay sonraydı. E, o e, dört ayaklı minarenin önünde tarihi eserlere sahip çıkmaya çalışırken göstere göstere öldürülmüştü. Onda da polis kurşunuyla bir infaz vardı. Onda da bu dosyalar böyle geçiştirilmişti, kapatılmıştı. Ee, Kürt olmak e, kırk beşlerin, e, kırkların Almanya'sında Yahudi olmak gibi. E, bu ülkenin her dönem bir beyaz Türkleri vardır ve aynı zamanda da siyahileri vardır. E, şu anki gündemde olanlar, cemaat mensubu olanlar, Gülen Hareketi olsun, Kürtler olsun. Onlarla ilgili bir suç işlendiğinde devlet kayıtsız. E, onlara e, bir şey yapanlar itinayla korunuyor. Bu cadılaştırılmış, hedef göstermiş bu insanların da en ufak bir sözleri dahi kırpılarak e, suç oluşturulmaya çalışılıyor. Böyle bir soykırım süreci var. Bunu yapmakla da e, bu bölge halkının, insanının gönül köprüleri yıkılmaya çalışılıyor. Bu toplumsal barışın dinamitlenmesidir. İnsanların adalete olan güvenini, ülkesine olan itimatını sarsacak e, uygulamalardır. Ülkesini düşünen e, bu böyle yapmaz. Tekrar hatırlatıyoruz, adalet mülkün temelidir. Verilen bu e, adil olmayan kararlarla e, ülkenin temelleri adeta dinamitleniyor. E, Kurkut'un e, sıkılan, beline, e, sırtına sıkılan kurşun ve o Suriyeli gencin kalbine sıkılan kurşun ülkenin kalbine sıkılmıştır, kafasına sıkılmıştır, ayağına değil. E, bu e, büyük bir yıkımı getirecektir. Bundan dönüş e, böyle e, hukukta reform e, söylentileri ortaya atan, bunun edebiyatını yapan siyasilerin akıllanması, kendine gelmesi ve e, işte reformsa normal yasaları uygulayın ve mahkemelere talimat vermeden adaletle hükmetmelerine e, sebep olun, vesile olun, bunu teşvik edin. Gerisi kendiliğinden gelecektir. Hani Diyojen dediği gibi adalete gölge yapmayın, başka ihsan istemez. Ee, bizim gibi yargı mensubu beş bin kadar insanı attınız. Ee, daha rahat kendilerince iş yapmak için. Şimdi meydan, evet, diğer insanlarda, diğer yargı kalanlarda, yargı mensuplarında. Ee, umarım E, geriye kalanlar sorumluluğun kendinde olduklarını bilirler ve bu süreci durdurma adına harekete geçerler diye ümit ediyoruz. Yoksa burada ihmali olanların hem bu şu anki yargı sisteminde hem de gelecekte hem de ahirette bunun karşılığı olacağını bilmelerini hatırlatmak isterim. Yani her yönünü hatırlatmaya çalışıyorum ki yani sizi tutan dini referanslarsa bari dinin verdiği hükümlere göre, e, ahiretle ilgili bilgilere göre. Sizi bağlayan mevcut e, mer'i hukukla ise veya uluslararası hukuksa bunların hepsinde bunu söylüyor ve bunu hatırlatmaya çalışıyoruz. Umarım dikkate alınır. Evet, yeni gündemlerde, konularda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.